Herkese merhaba. Bugün Karatay diyetinden bahsetmek istiyorum. Geçen videomda size polikistik over sendromunun beni nasıl Karatay diyetiyle tanıştırdığını ve nasıl iyi sonuçlar aldığımdan bahsetmiştim. Hayatımız boyunca doğru beslenmenin ne kadar önemli olduğunu Karatay diyeti sayesinde fark etmiştim. Şekeri hiç tüketmememiz gerektiğini, zararlarını, alkol, sigara gibi zaten bunların ne kadar zararlı olduğunu biliyordum. Fakat bunları fark etmem ve şu an tekrar hayatıma aslında sokmak istememin en büyük sebebi de babamın diyabet hastası olması. Babam 20 senedir falan diyabet hastası ve hiç diyet yapmadı. Yani o konuyu hiç önemsemedi. Hani normal beslenmeye devam etti. Şekerden hiç kaçınmadı. Ve insülin vurulmaya gitti ve sonrasında insülin de böbreklerini yitirmesine kadar gitti aslında bu konu ve şu an bacağından muzdarip. İki operasyon geçirdi son bir sene içinde ve Sakarya'daydım. Tekrar bir hastaneye kaldırıldı. Çünkü üstüne basamıyor asla. Ve doktor kötü bir haber verebiliriz dedi. Bu da aslında bu konuyu ne kadar ciddiye almam gerektiğini bana tekrar hatırlatmış oldu. Karatay diyeti zengin yağlar, omega 3, zeytinyağı, tereyağı, Hindistan cevizi yağı gibi yağları tükettiğin, protein ağırlıklı, karbonhidrattan fakir ama sebzeleri, kış sebzelerini falan doyasıya yediğin bir diyet türü. Burada beni aslında mutlu eden şey kısıtlama olmaması. Doyana kadar yiyebilirsin diyor Karatay. Kısıtlama olduğu zaman çünkü bir kıtlık bilinci içine giriyoruz. Tabii ki şeker, un tüketmeyin diyor ama hani bir dilim ekmek, ekşi mayalı bir ekmek yedin ve okey, hani çok sıkıntı etmeyebilirsin. Sonra kaldığın yerden devam edersin. Zaten diyetlerin en büyük problemi süreklilik arz etmesi. Ben de sürekliliği nasıl sağlıyorum? Zinciri kırma diye bir uygulama var. Yani herhangi bir kağıda da yazabilirsiniz. Ben kendim hazırladım. Kendime koyduğum bazı sınırlarım var. Bir, şeker tüketmeyeceğim. Un türevi şeyler tüketmeyeceğim ve alkol tüketmeyeceğim. Bu üç kotayı koydum kendime. Yani limitim bu benim. Yani hani burada bir eşik var. Zihnimde bir hayali bir eşik hayal ediyorum ve o eşiği atlamıyorum. Yani hep hep burada duruyorum. O eşiği atlarsam, yani alkol tüketirsem, şeker veya un tüketirsem o eşiği geçmiş olacağım. Zaten o eşiği geçtikten sonra salıyorsun. Ya battı balık yan gider kafasına giriyorsun. Ben bunu geçmemeye çalışıyorum. O zihnimdeki hayali eşiği geçmiyorum ve her gün o zinciri kırma dediğim şey var ya, böyle 60 tane halka yaptım zincir şeklinde. Her gün oraya tik atıyorum ve bütüne baktığınız zaman aslında uzun vadede ne kadar çok başardığınızı, ne kadar çok aslında o kendinize koyduğunuz amaçları uyguladığınızı görüyorsunuz. Hani tek bir boşluk olmamasına dikkat ediyorum. Çünkü zincir var ya orada bir tane, hani o zinciri kırmamaya çalışıyorum. Bu süreklilik için ben de çok iyi. Yani bir alışkanlık kazanmak için siz de uygulayabilirsiniz bunu. Kendim ben Procreate'den çizdim ve baskı aldım. Buzdolabına, yani en çok ulaşabileceğim yere yapıştırdım. Karatay diyetinin en güzel yanı sağlıklı olma hissi. Ya zaten kilo vermek de hani bunun hediyesi gibi oluyor. İşte sivilceleriniz azalıyor, beliniz inceliyor, işte zihniniz berraklaşıyor. Hani bir sürü bir sürü şeyler zaten okey. Hani tiroidleriniz varsa onlar zaten yavaş yavaş sönümleniyor. Bu arada bunlar hala devam eden şeylerse, ben bunların hepsini yaptım ama hala şikayetlerim var diyorsan hormonlarda bir şeyler olabilir. Yani oraya bir check-up yaptırmakta fayda var bence. Dediğim gibi ben alkolü tüketmeye devam ediyordum sosyal içici olarak. Öyle olunca tıkanıyor. Yani bir yerde tıkanıp kalmıştım. Kilo veremiyordum. Yani şu an %100 inanıyorum ki ben incecik olacağım. Bu şeyi de 60 günlük yaptım, zinciri kırma kağıdını. Ve 60 günün sonunda biliyorum ki ben bir rahat 10 kilo vermiş olacağım. Bu arada aralıklı oruçla alakalı da bir şey söylemek istiyorum. Ben aralıklı oruç çok yıllardır yapıyorum. Çok da hoşuma gidiyor. Açıkçası kendimi iyi hissediyorum. Yani yemek hazırlama faslı 2 kere yetiyor bana günde. Ama bu uzun vadede kadınlarda aralıklı oruç yapmak çok faydalı değil. Hormonları da etkileyebiliyor. Bunu da bana diyetisyen Ali Can söylemişti. O yüzden aralarda yine ben acıkmasam bile bir şeyler yemeye çalışıyorum. Bir avuç fındık, işte bir avuç kuru yemiş, kahve, yanına bir şey yemeye çalışıyorum. Tatlı krizlerimi de şöyle hallediyorum. Çok tatlı krizim olmuyor açıkçası. Çünkü protein ağırlıklı beslendiğiniz zaman zaten acıkmıyorsunuz. Çok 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 artık böyle işte stres, hani duygusal yeme de var ya işin içinde. Şu da çok yardımcı oluyor porsiyon kontrolüne. Ben tabakları, herkesin tabağını ayrı hazırlıyorum. Mesela kahvaltıları ben hazırlıyorum. Eşimin tabağını onun yiyeceği şeyler, işte 3 yumurta, işte turp, havuç falan. Aynı şekilde benim de mesela 2 yumurta şeklinde. Böylece bu tabak bana ait ve onu tüketeceğim şeklinde yiyorum. Ve porsiyonumu kontrol etmiş oluyorum. Eğer serpme bir şekilde ortadaysa o yiyecekler yok yani orada kaçıyor. Hani takip edemiyorsun. O yüzden televizyon bir şeyler izleseniz bile yemek yerken sorun olmuyor. Çünkü o tabaktaki kadar yiyeceksiniz. Zaten sizin limitiniz o. Aynı şekilde işte bitter çikolata yiyeceğim zaman da bir tane küçük bir porsiyon kontrolü ayarlıyorum. Ve Türk kahvesiyle onu yiyorum.
Şimdilik bu şekilde. Ben sonraki kontrolümü 2 ay sonra yapmak istiyorum. Mart başında bir tekrar video çekip kaç kilo oldum, ne yaptım, ne ettim onları beraber bakalım istiyorum. Kanalıma abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim.